Sana yemek getirdik.
Babasının balı mı gelmiş oğlum? Oy benim güzelim. Ne yapıyorsun kız?
Hadi götür mutfağa, baban da gelecek şimdi.
Üf, sen de gelsen.
Ama konuştuk bunları canımın içi. Abim beni bekliyor evde.
Kız istiyor, gel bir kahve yapayım.
Yok istemem kahve falan.
Çay demleyeyim.
İstemiyorum.
Anne gel işte.
Bir tanem konuştuk ya güzelim.
Tamam kızım geç. Aile arasında izliyordum, ortasında izlesen geliyorum ben. Çıkart ayakkabılarını. Ben senin ya. Kız da istiyor ya. Ha?
Ahmet, yani şu el kadar çocuğa duygu sömürüsü mü yapıyorsun? Yani el kadar çocuğu ağlatırsan sana geri döneceğim mi sanıyorsun? Bak bizim iki tane çocuğumuz var. Biz mecbur yani biz ömür boyu görüşeceğiz seninle. Yani önümüzde koca bir hayat var. Allah aşkına kullanma şu çocukları.
Ben niye kullanayım çocukları Dilek? Ne anlatıyorsun sen Allah aşkına? Saçma sapan konuşma. Allah Allah, çocuğun annesi babası ayrılmış, mutsuz. Kendi kendine konuşuyor işte, kendi fikirleri.
Ha, bir de yalancısın yani. Ne çocuğuna ne lafına sahip çıkıyorsun.
Bak hakaret ediyorsun ama. Hakaret etme bana. Kendi keyfine bastın gitti, çocuklar o yüzden bu halde.
Kendi keyfine.
Ha?
Sen Serpil denen kadınla yapmadın mı?
Ya sus, sus. Yapmadım. Yapmadım diyorum ya sana. Nereden uyduruyorsun ya?
Ay bir de hala gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Artık ben utanıyorum senin yalanlarından.
Niye bakmayacağım ya? Allah Allah, yok öyle bir şey. Asıl senin bu kahraman havaların ne ya? Korsan taksilerde sabahlara kadar. Bir gün bir çevirecekler. Atacaklar seni polise, göreceğim ben seni.
Ne göreceksin ya sen beni? Sen bundan sonra beni görsen görsen ancak evliliğimiz boyunca görmediğin kadar mutlu görürsün.
Görürüm mutlu seni. Tamam kızım, geliyorum.
Abuk sabuk şeyler söylüyor çocuk kafasına.
Emredersiniz hanımefendi.
Emrediyorum evet.
Ha?
Git buradan. Babamla da sakın bir daha konuşma.
Babanla da konuşacağım. Sabaha kadar konuşacağım babanla. Efendim aşkım.
Dayan Dile. Dayan.
Tamam.